Merhaba arkadaşlar, bugün kuzenimin hobi bahçesindeyiz. Gördüğünüz gibi maydanozları var. Güzel güzel domatesleri var. Lahanası var. Maşallah diyelim. Çok güzeller. Güzel biberleri var. Burada da salatalıkları var. İnşallah güzel yeşillenir de yeriz. Aa, içinde küçükler de var Zehra. Maşallah maşallah.
Salatalık mı? Var var.
Dur çekeyim onları. Evet, görüyorsunuz çok güzeller. Keşke bizim de olsa, köyümüzde olsak da. Bu sene köye hasret kaldık işte, bu küçük hobi bahçeleriyle kendimizi avunduruyoruz. Burada da maşallah domatesleri var. Hep domates ekmişsin Zehra. Hiç patlıcan yok mu?
Onun bakımı yok. Patlıcan bakımı zor oluyor. Neyin bakımı kolaysa ona gidiyoruz.
Şurası senin mi?
Ha, bunlar hep benim. Oradan sonrası hep benim.
Ben geçeyim mi bir Zehra?
Geç de geç.
Ama dökmeyeyim de. Zehra, buna gübre mi koydun?
Aha.
Nasıl bakımını yapıyorsun? Arkadaş.
Suluyorum, gübre koyuyorum. O kadar basit.
Gübre derken inek gübresi mi?
Aynen. İnek gübresi.
Ha.
Büyük Bakkalköy'den gidip alıyoruz.
Ha, bir şeyden, Bakkalköy'den. Ne?
Aha, aynen.
Ahır mı var orada?
Çiftlik var ki süt satılıyor, peynir, zeytin satılan yerler var.
Ha. Ha, bak çiçekler açmış. Bu daha domates vermemiş ama.
Yok, verenler var.
Bu.
Eğil görürsün.
Yok, yukarısı daha vermemiş mi?
Ha, daha yeniler sen de.
Bak burada da pazı tohumu var. Orada da lahanalarımız var. Lahanayı görüyor musun?
İstanbul'da bahçe işte.
Evet, İstanbul'da hobi bahçesi. Evser, sen Hollanda'da yaparsan biz de İstanbul'da yapıyoruz. Evet, burada da salatalığımız var. Burada da komşunun bahçesi bu da. Bakın orada maydanozları var. Orada sarımsak var. Şunlar Zehra sarımsak herhalde, değil mi? Ya da pırasa mı? Pırasa mı? Bence sarımsak onlar.
Soğan ve pırasa.
Sarımsak, şunlar sarımsak. Burada var. Dereotu var orada. Orada da domatesler var. Komşu da salatalık etmiş. Ha dur, sulamayı da çekelim Zehra. Bak orada fındıklar da var. Dalda fındık. Bakın arkadaşlar, dalında fındıklar da var. Evet. Çekeyim. Burada su bidonlarım var. Bunları evde mi dolduruyorsun? Yağmur suyu mu?
Yok yok, hortum hortum. Hortum da bunları böyle hazır bırakıyorum. Arada salatalıkları dökmek için, bahçe sulamak için hortumu açıyoruz.
Hortum şey, depo mu?
Hayır canım, görmüyor musun balkondan geliyor.
Ha, senin evde.
Benim evden gelecek Semra abla, kimden gelecek?
Hayır, belki kuyu muyu vardır dedim.
Yok yok, suyu yok.
Ha, bu şekilde.
Su faturası nasıl ödüyorum biliyor musun? Ay, ne yapayım emin.
Kaç lira geliyor su faturası?
Öyle bir can suyu veriyorum işte.
Evet. Ha. Su faturası biraz geliyor ama ne yapacaksın? Şu görüntü bile çok güzel.
Aynen. Yemin ediyorum toplamasında değilim. Bazen evde sıkılıyorum. Bir bahçeye gideyim demek var ya. Bana dünyalar kadar geliyor. Yoksa bunun yaptığım eziyeti.
Ay Zehra, ben bilsem var ya böyle şeyler yapıyorsun. Gel yardım ederdim sana.
Değil mi?
Ama toprakla uğraşmak insanı rahatlatır da.
Aynen. Bırakıyorum altına, akıyor akıyor akıyor.
Evet, bahçeyi baktık. Böyle sulama işlemini de yaptık. Zehra, maydanozları mı suluyorsun?
Aha. Maydanoz, salatalık.
İyi dereotu ekmedin. O kadın ekmiş.
Ya hatta veriyordu bana aynı o kişi tohumundan. Almadım. Sonra şu an aldım, yalan yok. <laughs> Ama ikisinden geçti. Efendim.
Evet. Sulamamızı da yaptık. Domateslerimize son kez bakalım. Evet arkadaşlar. Bahçemiz bu şekilde.
Salatalıktaymış veriyor. İnşallah getireyim sana.
Evet. Maşallah maşallah. Çok güzeller. Ya bu şöyle var ya, şu görüntüyü görmek bile insana yeter.
Aynen. Aynen.
Dalından bir tane bile kırsan yesen. Çok güzel. Ben de balkona şey ektim. Maydanoz, nane, semizotu.
He.
Bakalım çıkacak mı?
İnşallah çıkar.
İnşallah çıkar.
Hem saksıda bile var orada balkonda. Gördün mü? 3 tane salatalık vermiş.
Yok. Görmedim.
İyi ya bak balkona bak. Saksının içinde.
Bakayım.
Git çık işte de şala şala ya.
Ha, <laughs> tamam.
Evet, burada da komşunun bahçesinde fasulyeler var. Burada da domatesleri var. Salatalık ekmiş. Hepsine maşallah. Güle güle yesinler. Zahmetli bir iş.
Evet.
Su da olmadığı için de biraz pahalı da bir iş.
Evet, aynen.
Bol bereketler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiğinizde abone olmayı, beğenirseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.